Arkadaşlar selam. Bugün bedwars oynuyoruz. Çok mu yukarı çıktım lan? Biraz yukarı çıktım galiba. Ne bakıyorsun oğlum? Niye kapladın ki bu kadar böyle? Seni s**. Bir insan niye bedeni o kadar fazla kaplar ki abi? Hani ne gerek var? Evet. Biz öldük galiba şu an burada. Valla ben ignorelayacağım sizi. Hiç kusura bakmayın abi. Allah'a emanet, ben seni kırarım. Kaçma lan, gel buraya. Vazgeçtim ya da kaç. Ya da kaçma, gel lan buraya. Kanka lagım var zaten. Lagım var zaten, niye kaçıyorsun dayı? Vazgeçtim. Yok, kaç benden. Bu arada arkadaşlar, eğer CraftRise'da video istiyorsanız CraftRise'da çekeriz. Bu aralar sonoyuncuda video biraz fazlalaştırdım. Farkındayım. Neden diye soracak olursanız. Ben de bilmiyorum ki işte, zevk arkadaşlar. Vallahi ben de bilmiyorum ama koyayım. Öyle kafam esti genelde açıkçası sonoyuncu daha zevkli geliyor şu an. Eskiden CraftRise daha zevkli geliyordu. Eskiden dedim de sanki bir yıl önce amına. Sonoyuncu daha çok sarıyor. Bunlar değişebilir arkadaşlar. Bunlar değişebilecek şeyler, onu söyleyeyim. Canım kaldı lan. Zaten videonun yarısında pek oynayamadık. Bekle gel bakayım. Bloğum yok ama öldük galiba ya.
Ne olur ya.
Zaten videonun yarısında lagım çıktığı için çok bu videoyu uzatabilir miyim bilmiyorum. Yani belki çoğu videoyu keseriz büyük ihtimalle. Ama uzatmaya çalışacağım bu videoyu. Hani bir algoritma yine bozulmasın. Güzel. Sen bana geleceksin değil mi? Evet, ben düşmüştüm. Ölmeyeyim. Tamam, ben seni kırayım, sen benim peşimden gel. Nerede bu adam? Ha. Haber. Bekle, lagım var, sakin. Yapma, atma işte. Oros. Gece gece de dörtte girdim. Bu da dolacak mı amına? İsimlere bakalım. Bizim takım. Emir bir altı yüz altmış Kral. Nihat Ete. Zenit was taken.
Performans krem. Cinsel performans.
Şimdi ne yapacağız? Bak size oyunu öğretiyorum, tamam mı? Ben ortaya gideceğim. Duyuyor musun? Ha, ben tahtaya gideceğim. Anam tahta nereden çıktı amına? Ben ortaya gideceğim. Tüm adamları eleyeceğim. Siz de sadece beni koruyacaksınız. Okey.
Tabii efendim.
Ne bekliyorsunuz? A V T mi bekliyorsunuz amına? Orayı görmediniz. Düştüm ama neden düştüm bir sorun bakayım. Takımı korumak için.
Çok konuşma, ananı.
Yukarı çıkmak lazım sanki. Tek ne diyorsunuz? Evet. Fark ettim. Sen düş bakayım. Lan yeşillerden geldi ya. Oğlum.
Oh, onu da al, üretici bas kanka, bir de keskinlik. Bana koyayım sanki bakkalın veresiye defteri gibi orospu. Ya kanka sen de.
Siktir git ama.
Ya helal lan sana. Şu kırmızıyı atın aşağıya. Sarıymış pardon. Yol yok. Dur bekle ölleme. Tamam. Geçen video gibi olmasın. Çökeyim. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Gel gel gel. Atla atla. Şöyle butterfly'e oturtalım. Adam geliyor lan. Bum. Ama sen yay almışsın. Beyefendi bak. Bana zor kullandırtmayın. Ya. Yazmayın. Kes artık, sen düş bakayım. Hadi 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 hadi. Aa, astroloji. Sen yayını ara aldın ya. E benim blok bitti. Ananınki. Vazgeçtim vazgeçtim. Tamam tamam tamam, bıraktım bıraktım. Lan bir dakika, bir şey lan bezdeymiş. Bezdeymiş bezdeymiş. Dur sakin. Ben görmedim seni. Tamam. Gelme. A ya siz hala mesajlaşıyorsunuz mu amına? İlişkileri kıramadık ya. Ananınki. Evet. Şu ortadaki elemana bizim öldürmem lazım. Çünkü bu buna yay var. Onu kesersek her şey biter. Lan ikisi de koyayım. Var ya tiplere bak, tiplere Allah aşkına. Aha gittim Allah, kırdım bura. Oradan okluyor amına. Seni öldürürsem bekle Zahit'cim bekle. Oradan okluyor adama bak amına koyayım. Kırdım ki za. İşte bu kadar kolay. Ya sen ne yapıyorsun kardeşim burada? Neyse kırdık en azından arkadaşlar. Bir de etrafından bakalım amına. Siz uyuyun biz oynayalım. Böyle iş olur amına.
Bana ne amına.
Şimdi bunlardan biri yay atıyor, ok atıyor. Ben nasıl öldüreceğim bunları? Sıkıntı. Onlar kırık, biz de kırız değil mi artık? O zaman beraber kırık kırık oynayacağız anasını satayım. Sen hala ok mu atıyorsun kanka? Adam V S atmayı bilmiyor, kafayı yersin. Sen de mi geldin? Allah size akıl fikir versin. Ne diyeyim. Arkadaşlar şimdilik video bu kadar olsun. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.